18. yüzyılın ortalarına gelindiğinde Kuzey Amerika'ya Avrupa'dan öyle çok göçmen gelmişti ki, Kuzeydoğu'daki ilk sömürge toprakları dolup taşmıştı. Şehirler, koloniler ve sömürgeler artık nüfusu kaldıramıyordu. Yerleşmek üzere gelenler batıya, Apalaş Dağları'nın ötesindeki bilinmeyen yerlere gitmeye korktuklarından yayılma zor gerçekleşiyordu. Bunun üzerine Başkan Thomas Jefferson, Mississippi'nin ötesindeki yerleri keşfetmek üzere bir keşif seferi başlattı. Asıl amaç yerliler ve Meksikalılarla ticaret olanaklarını değerlendirmekti. Ama Pasifik Okyanusu'na giden bir yol bulunması da isteniyordu. Böylece Amerikan ekonomisi güçlenecek, yeni eyaletler satın alabilecek ve ülke her alanda ilerleyecekti. Keşif gezisinin liderleri, başkanın özel sekreteri olan Yüzbaşı Meriwether Lewis ve Teğmen William Clark'tı. 30 adamdan oluşan ve Keşif Kıtası adı verilen ekip 14 Mayıs 1804'te Missouri Nehri'nde törenle yola çıktı. Bu grupta Teğmen Clark'ın siyahi kölesi York da vardı. York, yolda karşılaşılan güçlükler karşısında beyaz sahiplerini koruma, avlanma ve gıda temini gibi konularda görevler üstlendi. Yolda yaşanan büyük sıkıntılar, yerli toplulukların keşfi ve ilk temaslardan tam 1,5 yıl sonra Amerika kıtasının Pasifik kıyılarına ulaştılar. Buradaki keşif tamamlanınca 6 ay süren dönüş yolculuğuyla St. Louis'e dönmeyi başardılar. Çok uzun zaman önce ayrılmış olduklarından Amerikan kamuoyu onların ölmüş olduklarını düşünüyordu. Ama başarmışlardı. Her şeyden önce kıtanın kalan bölgelerine ve Büyük Okyanus'a geçiş olanağı veren batıya giden bir yol keşfetmişlerdi. Üstelik birçok Kızılderili kabilesiyle ilişkiler kurmuş, yeni ticaret yolları açmışlardı. Bu, Amerika Birleşik Devletleri için büyük bir zaferdi. Amerikan halkı bu zorlu yolculuğu Lewis ve Clark keşif seyahati olarak tanımlasa da, siyahlar bugün York'a da bir kaşif olarak ünvan ve itibarın verilmesi gerektiğini savunuyorlar. Çünkü ülkeyi bir dünya devine dönüştüren süreçlerden belki de en önemlisinin altında bir siyahın da imzası var. Üstelik York'a bu keşif gezisinden sonra talep etmesine rağmen uzun süre özgürlüğünün verilmemesi bir acı hatıra olarak toplumsal belleğe kazınmış durumda. Beyaz adamın hayatını defalarca kurtaran, Batı'nın keşfedilmesine olağanüstü katkı sağlayan siyahi köle York, hakkı teslim edilmese de, adı az bilinse de dağların zirvelerinde, ormanların derinliklerinde imzasız heykeltıraşların yonttuğu büst ve heykellerle karşımıza çıkmaya devam ediyor.